Yatakları da böyle. <laughs> Serin ama ha içerisi. Böyle.
Baksana taş taş.
Hı? yedi yılda bir içini, beş yılda bir de dışını. Ha böyle oda oda bak.
Evet, hepsi birbirine bağlı. Büyük var ya. Kurşun eritme kaşığı. İçinde o da olur.
Evet, evin içi bayağı serin ama. Evet, hakikaten buz. Neden soğuk biliyor musun? Bak orada havalandırma delikleri var ya. Onlardan dolayı hava sirkülasyonu var.
Hiç görmüyor ki biz.
Değil değil, hava sirkülasyonu değil. Değil mi?
Ay çok vardı babaannemin çok var. Her hafta getirirdi.
Aa evet. Anneannemde de var. Hacıdan getiriyorlardı.
Aa, kesik aletler.
Orak işte şeyler. Bak bunlarla koyunların tüylerini kırpıyorlar. Bunlar orak da bunlar bunlar.
Eğerler, semerler. Ne güzel yerler.
Güzel, güzel.
Tavanlar hep açık bak. Sinek girmesin diye oraya tel koymuşlar. Efendim?
Ay, burası çok güzel ya.
Evet. Bak bununla da toprağa saban. Öküz çekiyor. Bununla da buğday kırıyor. Saman kırıyor. Şehirliyiz ama bak biliyoruz.
Aynen. Bunun aynısı babaannemde var.
Ya.
Evet, aynısı. Bekle. Ya. Bizim evimizde de vardı da.
Hiç
Bizimkinde sen bunlar vardı.
ayakkabıyla girilmez. Hadi çıkar.
Gireceğiz mi?
Niye girin bakalım?
Hı. Hı. Hayvanlar orada.
Otur tabii. Dinlen biraz.
Ne var? Ayaklarını çekin, ne varsa sandalye.
Geç.
Kübbe bin altı yüz bin yedi yüz kerpiçten uğraşıyor abla. Ve eski vergi vermeyen vergi adamı geliyor dışarıdan taş çekiyor, kübbe yıkılıyor. Evine başına yıkarım Harran'dan geliyor yalnız. Ve har demek dümdüz kübbe komple yıkılıyor.
Ha, bir taş çekti mi yıkılıyor mu?
Ha.
Evine başına yıkarım Harran'dan geliyor. Ve har demek Arapça sıcaklık demek ve adı Harran'dan geliyor sıcak bir yer olduğu için. Buyurun.
Hmm.
Bazı kapılar küçük, bazıları büyük. Eskiden o yasa gevriyorlar, eğiliyorlar. Bir ağa, yedi hanımı kırk beş çocuğu yaşıyorlar bu evde eskiden.
Ha. Oo, kırk beş çocuk.
Evet.
Oo, bir kadın kırk beş çocuk mu doğuruyormuş?
Yok, yedi hanımı.
Yedi hanım ha.
Evet. Şimdi orada şarkı odasına göstereceğim.
Hmm.
Burası da kendisine bir oda, ağanın oturduğu yer.
Ağanın oturduğu oda burası.
Evet. Evet.
Ha. Oh, oh.
Süryani mi bunlar?
Efendim?
Süryani mi?
Süryaniler mi oturuyormuş burada?
Suriyeli mi?
Su...
Süryani.
Yok bilmiyorum.
Değil, bilmiyorum.
Evet.
Yok abi, burada Araplar eski.
Arap.
Araplar.
Ha.
dört yüz önce, dört yüz yıl önce dedelerimiz Fellüce'den buraya göç etmiş. Kerkük'ten buraya göç etmiş.
Hı.
Kan içinde kalmışlar. Çoğalmaya başlamışlar. Burada bin beş yüz kubbe yapmışlar.
Hı.
Bunlar. Bunlar üç yerde bulunuyor. Harran'da, Suriye'de, Halep'te, İtalya'da, Pulya'da.
Hı hı.
Hı.
Orası her böyle böyle geçiyor. Buraya bir ressam gelmiş abla.
Burada hastalanıp içinde kalmış. Senin olduğunu anlamış. Burada kerpiç bir tane tane saymış. Gitmiş şimdi tane de bin beş yüz küpe bulunuyor. Betondan ama bizim gibi değil.
Ha, öyle mi?
Şark odası hocam eskiden. Burada abi taşlar varmış eskiden öyle dizmişler. Ana hanımı kahve çay getirdiği, getirdiği zaman o taşlardan takılıp düştü mü üstüne kara alıp kumar cezası, cezası yapıyor. Sakat mı sakat değil mi inceliyor. Öyle yedi hanımı yapmış.
Hmm.
Ve kapı ne kadar büyük oldu mu anlamı ağanın ne kadar cömert olduğunu gösteriyor.
Hmm.
Ha, kapının büyük olması lazım.
Evet. Burası da mutfak kısmı. Yani dışarıdan baksanız küçük gözüküyor. Far, şimdi fark ettiyseniz diğer evlerden farklı burası.
Çok büyük. Evet evet hepsi farklı.
Avlu da dışarıdan taşın içinden çekeceğim size fotoğraf.
Tamam.
Hmm, evet tamam.
Bu da yayık abi.
Hı.
Ayran yayı.
Ha, yayık ayran yapılıyor ona.
Bakın bu da var.
Tamam.
Orijinal derisi.
Evet.
Hmm.
Burada bir mutfak kısmı, yani büyük kendisine bir oda yapmışlar mutfak kısmı.
E, ateş yandığında burası siyah çekiyor.
Dumanı çekiyor.
Çeker.
Serin oluyor. Duman yandığı zaman daha serin oluyor yani.
Çeker.
Hmm.
Dumanı çektiği için temiz hava geldiği sonra temiz hava geliyor ya, çok serin oluyor.
Evet.
Senin evde böyle mi?
Bizim evimizde abi kırk kilo içinde yaşıyorlar.
E?
Şimdi normal beton evine girdik.
E, betona girdiniz.
Evet. Su abi su geldikten sonra kırk yıl önce su geldikten sonra barajlar çekildikten sonra Urfa'ya Ceylanpınar Harran'a dalmaya başladılar.
Hı.
Tekine tarım sonradan tarım olmada, olmaya başladılar. Tarım ekmeğe, pamuk, mısır, buğday.
Hı hı.
Eskiden dümdüz buğday. Türkiye'nin yüzde doksan dokuzu Harran'dan buğday gidiyor.
Buradan gidiyordu.
Evet, çünkü dümdüz bir ova ve
Evet.
Hmm.
şimdilik sekiz yüz elli dönemi kesiyor. Buğday sekiz yüz elli bir her dönemi sekiz yüz elli kilo.
Hı.
Hmm. Ha, bir dönümde sekiz yüz elli kilo.
Evet, kaldırılıyor.
Hı hı.
Aa.
Buyurun hocam, evin avluna geçelim isterseniz.
Nereden girdik, nereden çıktık hiç anlamadım.
Oradan girdik, buradan çıkacağız.
Ha, bu başka.
Labirent gibi.
Efendim?
Labirent.
Labirent gibi diyor.
Bu abla altı, altı artı bir gibi.
<laughs>
Evin avlu oluyor.
Heh.
Burası.
Evin avlusu.
Harran İşkalesi burası da.
İç kalesi.
Evet.
Tamam.
Buyurun hocam. Bak oradan geldik. Şimdi buradan döneceğiz öyle yine.
Ha. Allah Allah.
Burası da o dinlenme, bu yatak odaları mı bunlar?
Yok yok. Eski kendisine bir oda bunlar.
Herkes bir oda. Evet. Hakikaten bak nasıl esiyor değil mi bak?
Gelin abi isterseniz dışarıdan fotoğraf çekelim sizi taşın içinden. Sonra en sonunda oturun biraz dinlenin isterseniz.
Yok, sen bizi fotoğrafımızı hadi çek, ondan sonra gidelim.
Keyfiniz abi.
Tamam, teşekkür ederim. Geç kaldık.
Hangi taş?
İleriden.
Nerede?